Selamlar. Hadi gelin evrenin en uç noktalarına, fizik kurallarının bildiğimiz anlamını yitirdiği o yere, yani kara deliklerin tam kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu devasa gizemlerin ardında ne var? Hep birlikte bakalım. Peki ama nasıl oluyor da evrenin bu en gizemli cisimleri ortaya çıkıyor? Yani göremediğimiz, dokunamadığımız, hatta ışığın bile kaçamadığı bu yapılar nereden geliyor? Bu sorunun cevabı aslında devasa yıldızların o görkemli ama aynı zamanda trajik sonlarında gizli. Evet, yolculuğumuzun ilk durağına geldik. Bir kara deliğin o şiddet dolu, kaos dolu doğum anı. Her şey kocaman bir yıldızın hayatının sonuna gelmesiyle başlıyor. Aslında her şey bir denge meselesi. Milyonlarca yıl boyunca parıl parıl parlayan dev bir yıldız düşünün. Yakıtı bittiği an içindeki o nükleer fırın sönüyor. Onu dışarı doğru iten o muazzam güç bir anda yok olunca geriye tek bir şey kalıyor. Yıldızın kendi, acımasız kütle çekimi. Ve işte o an o devasa yıldız inanılmaz bir hızla kendi içine çöküyor, ta ki akıl almaz küçüklükte bir noktaya sıkışana kadar. İşte fizikçiler bu sonsuz yoğunluktaki noktaya tekillik diyor. Şöyle bir hayal edin. Güneşten onlarca kat büyük bir yıldızın bütün kütlesi bir iğne ucundan bile küçük, hatta teknik olarak hacmi olmayan bir noktaya sıkışıyor. Burası bildiğimiz fizik kurallarının iflas ettiği, kelimelerin anlamını yitirdiği bir yer. Ve bu tekilliğin yarattığı kütle çekimi, evrende eşi benzeri olmayan bir güç demek. Peki bu kütle çekimi ne kadar güçlü? Şöyle söyleyeyim, o kadar güçlü ki evrenin hız rekortmanı olan ışık bile paçasını kurtaramıyor. Gelin bu ne demek biraz daha derine inelim. Bunu daha iyi anlamak için şöyle basit bir örnek verelim. Mesela dünyadan bir roket fırlatacaksınız, değil mi? O roketin dünyanın çekim gücünü yenip uzaya çıkabilmesi için belli bir hıza ulaşması lazım. İşte biz buna kaçış hızı diyoruz. Eğer o hıza ulaşamazsa ne olur? Yerçekimi onu hop geri çeker. İşte bütün mesele de tam olarak burada başlıyor. Evrendeki en hızlı şey ne? Işık, değil mi? Saniyede neredeyse üç yüz bin kilometre. Bu evrenin aşılmaz hız limiti. Ama bir kara deliğin çekiminden kurtulmak istiyorsanız eğer, ışıktan daha hızlı olmanız gerekiyor. Ki bu da bildiğimiz kadarıyla imkansız. İşte bu geri dönüşü olmayan noktaya, bu sınıra olay ufku diyoruz. Burası kara deliğin alanının başladığı yer. Olay ufkunu bir kere geçtiniz mi artık geçmiş olsun. Ne yaparsanız yapın, ne kadar çabalarsanız çabalayın, biletiniz tek yönlü. Tam merkeze, yani tekilliğe doğru. Ve işlerin iyice çığırından çıktığı yere geldik şimdi. Diyelim ki siz olay ufkuna doğru gidiyorsunuz. Sizin için her şey normal, zaman normal akıyor ama sizi uzaktan, güvenli bir mesafeden izleyen bir arkadaşınız var. İşte o arkadaşınız için durum hiç de öyle değil. Sizi gittikçe yavaşlarken, hatta tam o sınırda adeta donup kalmış gibi, zamanın içinde asılı kalmış gibi görüyor.
Neden mi? Çünkü kara deliğin o inanılmaz çekimi, sizin görüntünüzü taşıyan ışığın bile ona ulaşmasını engelliyor, onu yavaşlatıyor. Peki, bir saniye. Madem kara delikler ışık bile yaymıyor, yani tamamen görünmezler, o zaman var olduklarını nereden biliyoruz ki? Çok mantıklı bir soru. Cevabı da gökbilimcilerin geliştirdiği müthiş zekice yöntemlerde saklı. Gökbilimciler bu görünmez avcıları yakalamak için iki harika yöntem kullanıyor. Birincisi, yıldızların dansını izlemek. Düşünün, bir grup yıldız, ortada hiçbir şey yokmuş gibi görünen bir noktanın etrafında çılgınca dönüyor. E bu yıldızları orada tutan bir şey olmalı, değil mi? İşte o görünmez dans partneri büyük ihtimalle bir kara delik. İkinci yöntem ise daha da inanılmaz. Kütle çekimsel mercekleme. Bir kara delik uzay zamanı o kadar çok büküyor ki, tam arkasında duran bir yıldızdan gelen ışık bize ulaşana kadar o bükülmüş yoldan geçmek zorunda kalıyor. Tıpkı bir mercek gibi yani. Ve bu bükülme yüzünden biz aynı yıldıza bakarken onun birden fazla görüntüsünü görüyoruz. İnanılmaz değil mi? Şimdiye kadar bildiklerimizden bahsettik ama şimdi kara deliklerin fiziği nasıl alt üst ettiğine, yani bilmediklerimize gelelim. İşte burası konunun gerçekten derinleştiği yer. Fiziğin en temel kurallarından biri nedir? Enerjinin korunumu. Yani enerji yoktan var edilemez, varken de yok edilemez. Sadece şekil değiştirir. Ama gelin görün ki kara delikler sanki bu kuralı hiç umursamıyor gibi. İşte bu soru bugün birçok fizikçinin uykularını kaçırıyor. Kara deliğin yuttuğu o kadar bilgiye, o kadar enerjiye ne oluyor? Evrenin en temel yasası çiğnenip sonsuza dek yok mu oluyor? Yoksa bizim henüz anlayamadığımız bir şekilde bir yerlerde saklanıyor mu? Bu sorular modern fiziğin en uç sınırları demek. Albert Einstein, kuantum mekaniğinin bu olasılıklara dayalı, belirsiz yapısından hiç hoşlanmazdı. Ona göre evren, saat gibi işleyen, öngörülebilir kurallara sahip olmalıydı. İşte bu yüzden o meşhur sözünü söyledi. Tanrı evrenle zar atmaz. Ve yıllar sonra Stephen Hawking'den o muhteşem cevap geldi. Hawking, kara deliklerin o akıl almaz gizemini kullanarak Einstein'a adeta şöyle dedi. Tanrı sadece zar atmakla kalmaz. Bazen o zarları asla göremeyeceğimiz yerlere atar. Yani evet, belki de evren zarlarla, olasılıklarla işliyor. Ve o zarların sonucu bazen olay ufkunun ardında bizim asla bilemeyeceğimiz bir sır olarak kalıyor. İşte bu söz, kara deliklerin o derin, hayranlık uyandıran ve büyüleyici belirsizliğini bundan daha iyi anlatamazdı.